bin Edirneli hala orada mahsur. Hadi gelin oradan lidere gidelim. Bakın, Türkiye'de en ucuz ekmek Adana'da. Bunun sırrını okuyacağım ama önce Adana demişken Adana'nın meşhur ettiği bir vali. Adı Hüseyin Avni Coş. Ama onun gerçekten de eli öpülesi bir anası var.
Mahallenin e, çevre kirliliğini önlemesi için mücadele ediyoruz.
İş makinesinin önüne geçti, diren tamamen asılsızdır denildi.
Nasıl? Annelerimiz gibi değil mi? Komşularımız gibi. Kıymet teyze gibi Edirne'deki. İşte böyle. Biz annelerimizden bunu öğrendik. Ağacımıza karşı çıkacağız. Ağacımızı kesmeye gelenlere karşı çıkacağız. Yolda ekmek bulduk mu alıp öpüp kenara koyacağız. Kültürümüz böyle. Mahallemizde birisi hayatını kaybetti mi televizyonları kapatacağız. Değil mi? Kültürümüz bu. Bakın, Adana'nın bir gazetesi adı Lider. Türkiye'de en ucuz ekmek Adana'da manşetiyle çıkmış. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Sözlü, Adanalı'ya kaliteli, hijyenik ve ucuz ekmek sunmaya her zaman devam edeceklerini söyledi diyor. Şunu da söyleyeyim. Ben de gerçekten İstanbul Büyükşehir Belediyesi de bu anlamda halk ekmek son derecede başarılı. Ben de ekmeğimi gidip oradan alıyorum. Özellikle tam buğdaylı ekmekleri var. Ayrıca buraya gelirken de bir tane üzümlü, hani bugünlerde dağıtılıyor ya, üzümlü küçük küçük ekmekleri var. Halk ekmeğini de sevgili seyirciler. Halk oralardan hem temiz diyor bakın, hem hijyenik hem de ucuz ekmek. Yani devletin işte böylesine sosyal görevlerini ister İstanbul'da olsun ister Adana'da, Türkiye'nin her tarafındaki halk ekmekler son derece önemli. Ve Gaziantep oluşum emniyet güvenli hukuk